Valorant'a yeni başladın ve sürekli kafadan mermi mi yiyorsun? Doğru yerdesin. Bu video seni aim tanrısı yapmayacak belki. Ama o rezil ölümlerden kurtulacaksın. Hazırsan başlıyoruz. Crosshair yani nişangah senin ekranla kurduğun en temel bağlantı. Peki hangi crosshair daha iyi diye sorarsan cevap en iyisi yok. Sade ve dikkat dağıtmayan crosshair en iyisidir. Yeşil, beyaz gibi arka planda kaybolmayan renkler tercih edilmeli. Ekranda gördüğünüz gibi bu ayarı kullanabilirsiniz. İsterseniz açıklama kısmından bu crosshair'ın kodunu bulabilirsiniz. Bir diğer kritik konu DPI ve Sens. Peki diyorsun DPI ve Sens bu iki şey ne anlama geliyor? DPI demek mouse'un ekrandaki tarama hassasiyetidir. Peki ya Sens ne diyecek olursanız? Sens oyundaki fare hareketi hassasiyetidir. Peki hangisi daha iyi? Pro oyuncular genelde düşük sens kullanır. 400 DPI ile 0.6 civarı sens mesela. Ama yeni başlayan biriysen elin alışana kadar 800 DPI artı 0.3 gibi başla. Aşağıda önerdiğim 3 farklı ayarı deneyerek hangisi sana uygunsa onu bul. Valorant'ta bir püf noktamız var. Oyuna ısınılmadan girilmez. Aimlab falan şart mı diye soracaksın. Değil. Valorant'ın kendi içindeki deathmatch yani ölüm kalım savaşı en yeterli yer. Peki nasıl ısınmalıyım? 10 dakika sadece kafa vuruşuna odaklan. İlk 5 dakikayı yavaş oynayarak geçir, sonra tempo arttır. Hedefimiz bilekten küçük hareketle kafaya vurabilmek. Aim dediğimiz şey sadece hızlı tıklamak değildir. Crosshair placement dediğimiz bir şey var. Yani nişangahı doğru yere koymak. Peki sorarsınız bu iki şey yani ne? Kafam karıştı. DysFeys senin anlatış şeklini. Aim tam olarak nedir? Aim düşmanı önce gören değil ilk vuran olmaktır. Bu da nişangahın konumunu, refleksin ve alışkanlıklarınla ilgilidir. Bir de counter strafe olayı var. Yani hareket ederken değil, durup ateş etmek. Hareketi durdurduktan sonra 0.2 saniye içinde ateş edersen kurşun dümdüz gider. Şimdi diğer bölüme geçelim. Şimdi aim olayın tek püf noktası mı yoksa başka olaylarda var mı? Şimdi bunu anlatacağım. Aim önemli ama oyun sadece aim değil. Peki aim yetmezse ne yapacağım? O zaman şu üç şeye odaklanmanız gerek. Ses kasmak, harita bilgisi ve ajan bilgisi. İlk olarak ses kasmaktan başlayalım. Ses kasmak. Düşmanın reload sesi, adım sesi ve spike sesi bu adam burada diyebilmek için yeterli olur. Harita bilgisi. Hangi bölgeden hangi zamanlarda adam gelir, neresi avantajlı öğren. Harita ezberlemeden oyun oynamak kör gibi koşmakla eşdeğerdir. Ajan bilgisi. Oynadığın ajan ne işe yarıyor? Arkadaşlar, Eğer ajan konusunda bir merakınız varsa yorumlara belirtin. Topluluk kısmına da yazacağım. Hangi ajan hakkında size rehber yapmalıyım? Bir ajan oynamak istiyorsunuz fakat o ajanı nasıl oynayacaksınız bilmiyorsunuz. Ve bu ajan için bir rehber lazım. Örneğin Jett. Jett'i iyi oynayabilmek için Jett'in dashlerini nasıl atacağınızı bilmeniz lazım. Veya Jett'in smoke'larını hangi noktada, hangi ortamda atmanız onu bilmeniz lazım. Ve bunun için de öğrenmek lazım. Eğitim lazım, kaynak lazım. Ve eğer isterseniz ve bu videoya 30 like gelirse bir sonraki videom belirli bir karakterin oynanış rehberi olabilir. Ajan bilgisine tekrar gelecek olursak oynadığın ajan ne işe yarıyor bunu bilmelisin. Mesela Reyna'yı aldın. Kör atmayı bilmiyorsan eline silah değil taş almışsın demektir. Çünkü adamı peeklediğin zaman körsüz peekleyince adam sana aim koyacağı için veya adamın yerini bilmediğin için ve adam da senin nereden gelebileceğini bildiği için sana odak oynayacağından dolayı kafana boom diye yersin. Ve son olarak videomuzun amacı olan noob hatalarına geçeceğiz. Noob hatalarından sizlere biraz bahsetmek istiyorum. Bu kısımda sizleri biraz dürteceğim çünkü aşağıdakileri yapıyorsanız siz hala bir noobsunuz. Lütfen alınmayın ama gerçekten noobsunuz. Bundan kaçış yok. Ve belli noob hatalarından sizlere bahsedeceğim. Ekran ortasına değil yere bakmak. Hareket halindeyken ateş etmek. Rastgele ajan veya silah seçmek. Spike'a odaklanmak ve haritada ezbere koşmak. Arkadaşlar birincisine gelirsek ekranın ortasına bakmak adamın kafasına patlatmakla aynı şey. Yani eğer adamın kafasına patlatmak istiyorsanız crosshair placement yani ekranın ortasına bakmak sizin için ideal bir şeydir. Hareket halindeyken ateş etmek kesinlikle kaçınacağınız bir şey. Yani hareket halindeyken Valorant her güncellemede silahlara güncelleme yaptığı için hareket şeklinde isabetlilik her zaman değişiyor. Fakat isabetli olsun istiyorsanız hareket halinde ateş etmeyin. Rastgele ajan veya silah seçmek. Rastgele ajan dediğimiz çoğu zaman duymuşsunuzdur veya daha yüksek bir eloda oynayan arkadaşınızdan duymuşsunuzdur. Benim main'im şu karakter, benim main'im bu karakter gibisinden. Rastgele dediğimiz şey de bu. Bir şey mainliyorlar ve hep onu oynuyorlar veya o karaktere yakın bir şey oynuyorlar. Yani stratejik oynuyorlar. Veya rastgele ajan derken takımda smoke lazım. Smoke karakter yani Omen, Clove gibi smoke atan karakterlerden bahsedeceğim. Smoke lazım ve sen gidip entry alıyorsun.
Bu senin için intihardır. O ranked maçını kaybetmene yol açabilir. Eğer ama takımda smoke karakteri yoksa smoke alman ideal. Peki ben buna nasıl karar vereceğim derseniz takımdaki karakterlere bakacaksınız ve diğerleriyle konuşacaksınız. İşte kankam sen şunu al, ben bunu alayım. Böyle bir comp yapalım. Comp dediğimde dizilim olmakta. İşte bu şekilde anlaşmalı bir şekilde yapmalısınız. Silah seçmeye bakarsak çoğumuzun sevdiği silahlardan biri olan Vandal herkesin kaçınılmaz silahıdır. Ama sen aa böyle bir silah varmış kafasıyla hiç oynayamayacağın bir şey alırsan, örneğin Marshal veya ne bileyim pompalı olarak Shorty, yani hiç oynamayı bilmediğin bir şey alırsan kaybedersin o maçı. Peki diyorsun ki gerizekalı adam, ben bunları nerede alacağım? O zaman işte bizim yardımcımız Polygon olacaktır. Polygon'u bilmiyorsanız yani o konuda yapabileceğim bir şey yok. Google'a yazın çıkar zaten. Şimdi noob'ların yaptığı bir diğer hata Spike'a odaklanmak. Yani siz Spike'ı kurdunuz ve yarım saat avel avel o Spike'a bakıyorsunuz. Yanınızdan adam gelebilir, önünüzden adam gelebilir ama siz yine de o Spike'a bakma konusunda inatçısınız. Ve bunda tek yapacağınız şey var. Kendi arkanızı, yanınızı ve diğer taraflarınızı sağlama alıp önünüze bakıp adam oradan gelecek mi, gelmeyecek mi diye kontrol etmek. E peki Spike'ı çözerse diye soracak olursanız Spike'ı çözemez. Çünkü Spike'ı çözdüğü anda size bir ses gelir ve o sesle direkt fake verirsiniz veya pick alırsınız, bilmiyorum. Ha bu arada fake vermek demişken bazen Spike'ı çözme konusunda da fake veriyorlar. Onun için dikkatli olun. Haritada ezbere koşmak ise gerçekten berbat bir şey. Örneğin ben Ascent haritasındayım ve Ascent haritasında her round yaptığım gibi midden dolaşıp adamları gösterip öldürmeye çalışıyorum. Ama onlar artık benim oynayış tarzıma alıştığı için hep oraya bakacaklar ve hep öleceğim. Bu oyun ezber oyunu değil, rastgele bir oyun. Göreceğiniz her şey neredeyse rastgele olacaktır. Onun için çok dikkatli olun. Bu hatalardan kurtulmadan ne Crosshair ne sen sizi kurtarır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar. Bu rehber sizin başlangıçta lazım olan en temel taşları verecek. Bir sonraki rehberde ajanlara özel taktikleri konuşacağız. Like çak, yorum at, sorununu yaz, abone ol. Git şimdi 10 dakika aim kas, sonra bana dönüp eyvallah kanka diyebilirsin. Bay bay.